Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağım. iki buçuk numaralı şiş kullanacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim dedim arkadaşlar. üç, altı, dokuz. dokuz ilmek bir model. üç, altı, dokuz. Ee, iki model üzerinde çalışacağım. Modelimiz dokuz ve katları dokuz artı dokuz diye devam ediyor. Artı iki ilmek bitiş için, bir ilmek başlangıç, bir ilmek de bitiş için toplamda dört ilmek daha ekliyorum. dokuz ve katları artı dört ilmekle modelimizi kuruyoruz. Şöyle düğüm atıyorum ve yapımına geçiyorum arkadaşlar. Şimdi birinci sıramda, ilk sıramda modele başlayacağım arkadaşlar. Bir sıra e, ters veya düz ördüğümde modelimin alt kısmı kıvrılma yapıyor. E, normalde lastik istemeyen bir model. Direkt modelimizi uygulamaya geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. bir, iki ilmek düz. bir artırdım. Bir düz. Burada iki ilmeği yer değiştiriyorum arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç ilmeğimi birlikte beraber düz olarak örüyorum. Bir düz, iki, üç ilmek düz. Bir artırdım. bir, iki ilmek düz. Bir artırdım. Bir ilmek düz. Buradan yine iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bakın üç ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Bir düz, iki, üç ilmek düz ördüm. Burada yine bir artırma yapıyorum. Bir düz, iki düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar, birinci sıramızı bu şekilde kuruyoruz. Şurası bir model. Burası ara modelimiz, burası da bir model. Evet arkadaşlar, modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir, yani bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arkadaşlar. Aldığım ilmeklerim de ters. Bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters.
Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle. Devam ediyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın arkadaşlar. Bir düz, iki düz. Burada şimdi e, iki düz ördüm arkadaşlar. Bir tane artırma yaptım. Bir düz. Burada yine bakın şu ortadaki ilmeğim üste gelecek. İki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar iki, üç. üç ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. Bakın. Burada şimdi bir, iki, üç ilmek düz. Bir tane artırma yapıyorum. Bir düz, iki düz. Bir artırdım. Bir düz. Yine iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. üç ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz. Bir artırdım. iki tane düz, kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters. Kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar, ön yüzünde şöyle görüntümüz oluştu. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmek düz, bir tane artırma yapıyorum. Bir düz. Burada yine bakın iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Ortadaki ilmeğim üste gelecek şekilde ve üç ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın. bir, iki, üç ilmek düz, bir artırdım. iki düz, bir artırdım. Bir düz. Burada yine aynı işlemi yapıyoruz.
Bakın üç ilmeği birlikte örüyorum. bir, iki ilmek düz, pardon üç ilmek düz, bir artırdım. iki ilmeğim kenardaki ilmeklerim düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle görüntümüz oluştu. Modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar ve devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz, bir artırdım, bir düz. Şimdi burada yine aynı işlemi yapacağız bu sıramızda da. üç ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz, bir artırdım, iki düz. bir artırdım, bir düz. iki ilmeği yer değiştirip üç ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. bir, iki, üç düz, bir artırdım, iki ilmek düz, kenar ilmeğim düz. Evet arkadaşlar, şimdi arka yüzünde örelim. Modelimizi kaydırma yapacağız. Bütün ilmeklerim ters. Sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz arka yüzünde. Kenar ilmeğim düz. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın. Şimdi şu ara ajurları sayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane ajur olduktan sonra modelimizi kaydırma yapıyoruz. Yani bu sıramızda şimdi kaydırma yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmek düz ördüm. Bakın kenardaki ilmeklerim düz. Tekrar artırma yapıyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm bakın. Bu defa e, bir önceki sırada buradan düz örmüştüm. Şimdi bu sıramda buradan düz ördüm.
Buradaki iki üç ilmeğimi yer değiştiriyorum. Yani iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Ortadaki ilmeğim üste gelecek şekilde bakın. iki üç. üç ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir düz, bir artırdım. Bu ara modelim iki tane düz. Tekrar bakın artırma yapıyorum. bir iki üç ilmek düz. Buradan iki ilmeği yer değiştiriyorum. üç ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir tane düz, bir artırdım. bir iki düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar. Şimdi modelimizi kaydırdık. Bu şekilde bakın. Ee, buradan üç örüyoruz. Yani bir önceki sıramızda bir ilmek ördük. Üçünü beraber ördük. üç tane düz ördük. Burada da üç tane düz örüyoruz. Üçünü beraber örüyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Bu şekilde modelimizi kaydırmış olduk. Burayı da yine dört tane ajur oluşana kadar bir, iki, üç, dört sayabilirsiniz. dört ajur olduktan sonra yine en başta başladığımız gibi modeli bu defa bu tarafa kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Ben daha önce çalışma yaptım. Bakın şöyle kalın iple. Yine bu da Ali yelek ipi arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu iple de çalışma yaptım sizlere göstermek için bakın. Burada biz şimdi şuradayız. Buraya kadar ördük birlikte. Bakın önce buradan e, bu şekilde yaptık. Bu defa buradan üç ilmek ördük. Burada kestik. Sonrasında bakın tekrar e, aynı sıraya geldiğimizde modeli buradan kaydırıyoruz. Yani dönüşümlü bir model arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. İnce iple de bu şekilde oldu arkadaşlar. Tercih size kalmış. Hangi iple çalışmak isterseniz çalışabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.